Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. O beklediğimiz dev güncelleme geldi sonunda. Oyunu güncelledim ve direkt beni bu ekrana attı. Şimdi şef, seninle konuşmak isteyen biri var. Çok kaba birine benziyor diye bir köylümüz çıktı. Hemen geçelim. Buradaki her şey niye böyle küçük? Karınca köyü mü burası diye böyle dalga geçmiş bizimle. Sen kimsin bizimle dalga geçiyorsun? Ah, sonunda acele et. Yapılacak çok şey var. Fazla zaman yok. Haydi işe koyulalım demiş. Şimdi şuradan abicim gördüğünüz üzere güncelleme videolarından bildiğimiz bir zeplinimiz var. Öğreticiyi beraber geçeceğiz arkadaşlar. İlk defa ben de bakıyorum. Şimdi işte inşaatımızın ölçeği tam da bu olmalı. Karşımızdaki bu da klanın başkenti. Tamam, bunu biliyoruz. Tüm büyük klanlar birlikte inşa edip birlikte savaşır. Yaşlı ve bilge bir adamdan sana bir tavsiye demiş. Hadi en tepeden başlayalım. Şimdi agalar, şimdi diyor ki başkent zirvesinde istediğin her şey var. Kaplıca, konforlu evler ve başkent binası demiş. Başkent binanı ne kadar güçlendirirsen o kadar bölge açılır. Bunu da biliyoruz. Her bölgede binalar ve araziler farklıdır. Her bir bölge başkentinin daha da güçlü hale getirir demiş. Yani her bir bölgeye kazarsan başkent daha güçlü olur. Ama bu bölgem benim favorim. Yani başkentten bahsediyorum. Gidip yardım edebileceğim bir şey olup olmadığına bakmaya ne dersin? Hemen bakalım. Bize hemen neyi gönderiyor? Aha da buraya gönderiyor. Herhalde bizim klandakiler hemen para yatırmaya başladılar. Burada her şey harap olmuş demiş. Harabeleri onararak yeni binalara dönüştürebiliriz. Onar diyeceğiz. Ne elde edeceğini ve birkaç başkent altını gerektiğini buradan görebilirsin. Bakın alttan arkadaşlar bağış yapmaya başladı klandakiler. Ne kadar çok binanız olursa iyi savunmalar ve güçlü saldırılar için o kadar fazla seçeneğin olur diyor. Şimdi uzun süre ihmal edilmiş, yenilenmeyi bekleyen binalar başkent binasını birinci seviyeye ulaşınca inşa edebilirsin diyor. Burada top ve mızrak atar. Heh, bak adı mızrak atarmış o mini X'nin. Şimdi buradan katkıda bulun diyorum. Ben de 200 katkıda bulundum. Klanımı şimdiden tebrik ediyorum. Buradan hemen paralarını bağışladılar buraya. Gençler 2500 oldu bu arada. Şimdi şuraya bir tıklamak istiyorum. Burada ne var? Bizim etkinliklerimiz var. Tamam, 4 kat yıldız bonusu var. Bir taşla kaynak arttırma. Tamam, Mayıs sezonu topluluk dışında başka bir şey yok değil mi? Tamam, okey. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şunu alıp yerini değiştirebiliyor muyum? Köyde değiştiremiyorum ama burada tasarım değiştirme bölümünden arkadaşlar tasarımı düzenle deyip buradan bu şekilde değiştirebiliyorum. Normalde ana köyden farklı olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki ana köyde de biz buraya düzenleme ekranına gelmeden yerlerini değiştirebiliyorduk. Şimdi burada gördüğünüz üzere yeri değiştirdim. Ama buradayken değiştiremiyorum, onu fark ettim. Okey, bunu öğrenmiş olduk. Şimdi bir ön bakış atacağız arkadaşlar. Burada ne var? Profil. Profil bölümü değişti. Bu benim profilim. İnşaatçı profilim. Klan başkenti profilim. Başkenti toplam katkımı buradan görebiliyorum. Yani arkadaşlar klandaki kişilerin ne kadar bağış yaptığını görebileceksiniz. Buradan birinci seviye başkent binamız var arkadaşlar. Gayet güzel. 2700 oldu bu arada. Bunu bir an önce açmak istiyorum. Arkadaşlar ben de bir ufak bir espri yaptım. Vergi kesilecek artık diye. Şimdi şöyle bir harita bölümüne gelmek istiyorum. Diğerlerine bakabilir miyim? Barbar şampiyonu diyor ki başkent binası ikinci seviye olursa açılır. Burada hemen büyücü vadisi var. Başkent binası 3. seviyede açılıyor.
Balon lagün var 4. seviye. Burada hemen inşaatçı atölyesi var 5. seviye. 6'da biliyorsunuz artık arkadaşlar ejder kayalıkları var. Demek ki kayalıklar değilmiş, uçurummuş. Bak oradan dedim ya farklı olabilir diye demiştim Türkçeleri. Çünkü İngilizceden Türkçe çevirince birazcık arkadaşlar değişik oluyor. Ejderha kayalıkları var ve golem ocağı var arkadaşlar. 7. seviyede açılır. Şimdi hızlı bir şekilde ben belediye binasını 2 yapabilmem için ne gerekiyor? Buradan bakayım. Barbar kampı açılacak arkadaşlar yaptığım gibi. Ondan da sonra buradan çoklu havanım açılacak, bomba kulem açılacak, çoklu top açılacak, 40 tane duvarım açılacak, mega mayın ve normal mayın var. Başkent binasını yükseltmek için herhangi bir bölgede 3 bina veya tuzağın açılması, yükseltilmesi gerekiyor. Yani ben 3 tane bölge açmam gerekiyor. 3 bölge nedir? Mesela bir tanesi burası, bir tanesi burası, bir tanesi burası. Mesela harabeler. Burada duvar ve bombalar var. Burada ne var? Bomba kulesi ve çoklu havan var. Ha, herhalde bunları yükseltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradaki içeriği bir tamamlayıp arkadaşlar başkente basacağız. Ondan sonra buradaki bölümleri açmamız gerekiyor. Bak 8. seviye istiyor. Yuh. Şimdi tamam, anladık bu kadarını. Şimdi bir evimize geri dönebilir miyiz? Evimize geri dönebilir miyiz buradan arkadaşlar? Şimdi klan başkentine hoş geldiniz diyor. Şuradan arkadaşlar büyük inşaatçı bizi burada altın atölyesini gönderdi. Başkente işimize yarayabilirmiş. Tamam, ben zaten buraya için geldim buraya. Şimdi tıklayalım. Bu ocak her gün bir miktar başkent altını üretir. Buraya dokunup altınları alabilirsiniz. Hemen başkent altınımızı alalım. Güzel, 550 cukka. Bu arada arkadaşlar like atmayı ihmal etmeyin. Bu arada bayramın ilk günü ve bayramın ilk günü güncelleme geldiği için böyle bir gömlek ve böyle bir şık giymeye çalıştım. Umarım kendimi yansıtabilmişimdir sizlere. Bayramınız kutlu olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de anladınız artık hani <laughs> o söz, özlü söz söyleyemedim. Şimdi ocağın nasıl çalıştığını sordum. Tamam aga, biliyoruz artık buraları. İnşaatlar başka kaynak. Tamam, biraz zaman alacak ama başkentin daha hızlı geliştirmeni sağlayabilir. Okey. Diyor ki burada ganimet var aga. Ganimetten şey üret. Şimdi benim burada kara iksirim bol. Kara iksir, direkt tüm kara iksirlerimi üretebilir miyim acaba? Üret. Abo, inşaatçı yok. Aa doğru ya, inşaatçı olayı. Keşke dün çalıştırmasaydım inşaatçılarımı. Burada tonlarca kara iksirim var. Full kara iksiri basacağım. Peki hızlandırabiliyor muyum? Hızlandıramıyorum. O zaman şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? Bir bomba kulemi kitapla bitireyim. Şöyle gayet güzel bomba kulemi bitirmiş oldum. Buradan bir tane üretelim sizlerle birlikte. Üret aga. Gayet güzel. 3 gün boyunca 2400 para üretecek. Tekrar üretebiliyormuşum. Güzel. Ganimetim ne kadar varsa o kadarını üretebiliyormuşum. Artık kara iksir buraya yatıracağım. Çünkü kara iksirden işim kalmadı. Bir de çalıştırmadığım inşaatçılar var. Onları da çalıştırmak istiyorum. Giriş ekranımız bu şekilde arkadaşlar. Farklı bir hesabıma giriş yaptım. Tamam aga, bunları biliyoruz. Oo, tek tek anlatacak mısın bize? Aga be, bunları hızlıca hızlıca geçelim. Bakın farklı bir köyden geldim arkadaşlar buraya. Bakın farklı bir köyden geldim. Şöyle buralara geçiyorum. Farklı bir köyden gelmeme rağmen hala yükseltmeler duruyor. Bakın burada bir önceki köyde yapılmış düzenlemeler var. Şimdi burada onar var. Tamam, buralara geçiyoruz. 100 katkıda bulun diyeceğim. Haritaya geri dön diyeceğim. Evimize geri dön diyeceğim.
Köylümüz çıkacak. Tamam, buraları biliyoruz abicim. Hemen 450 para al. Bir öncekinde bana 550 vermişti sanki arkadaşlar. Neyse. Şimdi şuralara geçiyorum. Şimdi üret diyeceğim. Benim 5 inşaatçım bu hesapta da mı çalışıyor? Ana! Vallahi naneyi yedik. Evet arkadaşlar, köy seviyesine göre değişiklik gösteriyormuş. Köy binası 11 hesabıma geldim. Ve 12 ve 14'te buralar açılıyormuş. Anlaşıldı. Tamam, taş ocağını. Tamam aga, buraları da geçiyorum. Buradan abicim altın üreteceğim. Buradan da iksir üreteceğim. Şöyle iki inşaat. Ya abicim inşaatçı kıtlığına girdim ya. İlk etapta arkadaşlar inşaatçılarınızdan ganimet almak çok önemli. Çünkü yağmalama olayı daha başlamadı. Yani hafta sonu saldırıları başladığı zaman ganimet alabileceksiniz. Şimdi dostlarım köy binası 13 hesabımızdayız. Köy binası 13'te bakalım ganimetimiz var mı? Kare iksirimiz var buradan. Tamam, kare iksirden 3 günlüğüne 2000 üreteceğim. Burada bakalım yan köyde bir şey var mı? İksirimiz var mı? Peki rümüm kullansak. Güzel iksir ürünüm var. Kullan aga iksir ürünümü. Zaten arkadaşlar burada pek bir işim yok. Şimdi bir inşaatçım vardı, onu da çalıştırdım. Aga inşaatçı lazım bana. Peki iksirden bir şey yatırabiliyor muyum burada? Tamam, bari gelmişken laboratuvarı <laughs> çalıştıralım. Böyle boş geçmeyelim. Buradan 16 günlüğüne laboratuvarda çalıştırmış oluyoruz arkadaşlar. Ve şöyle bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Arka planda hesaplarda şöyle havada askıda duruyor. Bilginiz olsun. Sadece bir gölge mölge eklemişler, bu kadar. Bir de ana köyden yan köye geçerken de şuradaki gördüğünüz üzere zepline basarsanız tekrardan geçiş yapıyor. İlla sol altta eve dön tuşuna basmanız gerekmiyor. Şimdi bende bir 500 daha var. Şurada arkadaşlar, mızrağımız onarılmış. Klandaki herkesi tebrik ederim. O zaman şurayı onar diyelim. 500 yatırdım buraya arkadaşlar. Bakın ilk mızrağımızı onarmışız. Yükseltmek için ikinci seviye başkent gerekiyor. O yüzden hızlıca şuradaki harabeleri de onaralım. Şuraya bir 450 daha eklemek istiyorum. Etti 950. Buradan da arkadaşlar bir onar diyelim. 500 daha ekleyelim. Etti 1450 arkadaşlar. Buradan da 1950 olmuş. 400 daha yatırıyorum. 2350 oldu. Birden fazla hesabı olanlar gerçekten bu konuda çok ama çok şanslı. Buradan da ilk öğreticiyi geçmeye çalışıyorum. Buradan da bir 100 verelim. Hızlıca yüzümüzü yapıştır. Haritadan evimize geri dönelim arkadaşlar. Eve geri dön. Oradan da bakalım köy binası 10 olan hesaplar için ne kadar bonus veriyor. Bunu da görmüş olacağım. 350 ve sadece bir yer mi çalıştırmamıza izin veriyor? Gerçekten mi ya? Vallahi olmadı bak şimdi bu. Gerçekten olmadı. Neyse 1200 de üretelim biz arkadaşlar. Altınımızı harcamış olduk. Şuradan tekrardan gelip başkenti iyice kasmak gerekiyor. Burada arkadaşlar ilk etapta bakın, ilk için söylüyorum. İnşaatçılarınızdan bayağı katkıda bulunmanız gerekiyor. İnşaatçılarınızı yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Tamam, başka bir şey varmış. Şu an için başka bir şey yok. Burada harabelerimiz var arkadaşlar. O XC var ya, yıkıcı XC görüyorsunuz. 10 seviye belediye gerekiyor. 2900 olmuş. Buradan da bakalım 550 yatırıyorum. 3450 oldu arkadaşlar. Son bir bina kaldı. Demek ki bunu da yükseltirsek arkadaşlar, şuradaki harabeleri yükseltirsek, yani top ve hava soğumasını açarsak başkenti ikinci seviye yapabileceğiz. Şimdi diğer bir güncellemelerden bir tanesi de arkadaşlar klan flaması. Klan flaması bölümünden Bir dakika, neredeydi? İstek miydi? Bir dakika, klan isteği bölümünden klan kalem dolu saldırı yapabilir miyim? Bir tane saldırı yapalım arkadaşlar. Galiba istek isterken madalyalarla biliyorsunuz ganimetimizi klan kalemizi alabiliyorduk madalyalarla. Şimdi bir saldırı yapalım. Buradan klan kalemizi bir harcayalım arkadaşlar. Şimdi nasıl saldıracağım? Bu köyün düzeni ne biçim ya? Aga nefret ediyorum bu tarz düzenlerden. Harbiden hava saldırısından soğuttular. Ha bir de nerf yedi ejderimizi test edeceğiz. Bu saldırıyla birlikte. Agalar düşünüyorum, düşünmekteyim, hala düşünmekteyim. Şöyle yapalım. Bak şuraya kral, kraliçe, tamam mı? Ondan sonra şuraya abicim bir balon göndersem yeterli olur mu? Bence yeterli olur. Olmazsa ikinci balonu da arkadan yollayacağım. Yeterli olmaz aga. İkinci balonu da gönder. Şimdi şuraya arkadaşlar havanımızın olduğu yere. Abicim havan görmesin. Havan görmesin. Aga döndü bak. Başı döndü başı. Neyse neyse neyse. Temizliğimizi iyice yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuraya da bebek ejderi sallayayım. Kraliçenin özelliğini kullan. Kralın özelliğini kullan hızlı bir şekilde. Kral zaten temizliğini güzelce yapıyor arkadaşlar. Kraliçe de bayağı destek veriyor şu an için. Ha cadılarımız ve bir ejderlerimiz çıktı klan kalesinden. Problem değil ya, hallederiz orayı da. Agalar agalar agalar. Şuraya bir ejder bırakacağım. Yine ejderlerimi buraya bırakacağım. Koruyucu balon. Şöyle gönder. Zehirimi sallamak istiyorum arkadaşlar şu noktaya. Bir öfke büyüsünü buraya, büyük koruyucunun özelliğini kullanacağım. Şimdi zehirin etkisi bakalım iş yapacak mı bilmiyorum ama şuraya dondurma atayım. Şuraya bir öfke büyüsü daha çakacağım arkadaşlar. Şampiyonu nereden bıraksam? Güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Şampiyonu nereden bıraksam? Buradan yıkacağım arkadaşlar. Şu noktayı bir dondur. Şöyle şampiyonu da şuradan belediyenin olduğu yere bırak. Şuraya bir öfke büyüsü. Şu noktaya tekrardan bir dondurma atacağım arkadaşlar. Belediyeyi dondurmak için belediyeyi donduramadım. Lanet olsun dostum. Şuradan belediyeyi donduralım. Şöyle bir öfke büyüsü daha atacağım. Belediyeyi alayım bari. Garanti 2 yıldız olsun arkadaşlar. Bir dondurma daha atacağım. Şöyle belediye, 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 belediye aldık mı? Belediye aldık. Güzel. Güzel. Şampiyon güzel iş yapıyor hala arkadaşlar. Hatta özelliğini kullanayım şöyle tak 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 diye. Ama yeterli mi? Yeterli değil. %80 üstünde bir yüzde aldık ama neyse, savaşımızı bitirelim arkadaşlar. Amacım buradan isteğe bakmak. İstek var, bir de takviye var arkadaşlar. Takviyelerde ne kadar istiyor? 4 tane balonu, 12 tane, 1 tane ejder birincisine 13, bir öfke büyüsüne 10, 5 ve 15. Toplamda 55 istiyormuş. Buradan maliyetlere bakalım. Barbara 1 istiyor, 3 istiyor. Bunlar sanki altın biletsiz fiyattaki elmas karşılığına benziyor arkadaşlar. Sanki değil mi? Elmas fiyatı da bu kadar bildiğim kadarıyla. Belki daha uygun olabilir bu madalyalar ama şimdi madalyanın değeriyle elmasın değeri tartışılır. Bu da öyle bir konu. Aa güzel. Şuradan süper birlik de isteyebiliyoruz. Artık klan oyunlarında buradan gereksiz sırf bir görev için minyon açmak durumunda kalıyorduk ya da balon açmak durumunda kalıyorduk. Bu klan oyunları için güzel bir iş yapar. Buradan şu an ama yeterli sayıda madalyam olmadığı için isteyemiyorum. Buradan tekrar bir isteğimi atayım. Abicim buradan araştırma hızlandırması geldi. Bunu bir %10'a alalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyunun arka plan sesi mesela birazcık açacağım sesini.
Sesi sonuna kadar açtım. Umarım patlamamıştır ses arkadaşlar. Sesi de böyle birazcık özellikle Rönesans döneminden bir Avrupa'ya bir hava var arkadaşlar. <laughs> Nedense öyle bir hissettim. Onun dışında şöyle bir arka planda falan böyle bu köyde baya büyük bu arada ya. Baksana sanki uçaktan çekiyormuşsun gibi bir hava var. Şöyle bir düzenleme moduna gelip bir fotoğraf moduna gelebilir miyim? Ha. Abicim efsane ya. Vallahi efsane. Bir dakika, şurada bir ne var burada? Ha, dedim belki oradan bir şeyler var. Gizli geçit mizli geçit beklerim. Şurada bir devimiz var arkadaşlar. Kafasında 3 tane yumurta, biraz incelemek istiyorum bu arka planda. Güzel anahtarımız var. Burada sağ ve sola gösteren tabelalar var. Güzel. Buradan gördüğünüz üzere bir şelale var. Yukarısı gözükmüyor ama şelaleden böyle devam ediyor arkadaşlar. Ta aşağı doğru akıp gidiyor böyle. Biraz uzaklaştırayım. Onun dışında şurada bir devimiz daha var arkadaşlar. Güzel bir ayrıntı olmuş. Bu neydi ya? Amerika'da bir başkanlarının heykelleri var. Ona benzetmişler. Şöyle güzel bir tasarım olmuş. Onun dışında buradan biliyorsunuz dağa tırmanan bir yol var arkadaşlar. Kung Fu Panda'da vardı öyle bir dağ zirvesi. Onun dışında şuradan yüz silüetlerini sanki görüyorsunuz. Burada da bir yüz var arkadaşlar. Burada giriş var. Klan flaması işe yaramıyor. Tamam, belki orada bir efekt mefekt eklemişlerdir. Şöyle havada uçan şeyleri görüyorsunuz. Burada tüccarın olduğu bölüm var arkadaşlar. İskelesi var. Bu iskele aşağı kadar mı gidiyor? Yok. Burada bitiyormuş. Onun dışında başka ne var? Başka burada bir çiftçimiz var. Onun dışında bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Burada bir tane daha anıtımız var. Burada köprü möprü var. Ha, gördük arkadaşlar. Burada barba benziyor arkadaşlar. Barbara benziyor. Ya da bir şey vardı. Bu Star Wars'taki Lego var ya. Lego'daki Star Wars. Onun fotoğrafını koyarım. Ona da çok <laughs> benzettim nedense. Onun dışında burada bir şey buldum. Arkadaşlar bir şey buldum. Bu bir detay olabilir. Bu Clash Royale'deki Elektro Dev'e benziyor arkadaşlar. Haksız mıyım? Şimdi haksızsınız diyeceksiniz. Haklıyım arkadaşlar. Çok benziyor bence. Sizce bu ne olabilir? Yeni bir askerin habercisi olmuş olabilir mi? Elektro Dev'e çok benziyor. Ben benzettim şahsen. Ha yok lan. Golem ya. Dev golem. Elektro Dev. Buradan Clash Royale'deki Elektro Dev'e benziyor. Meğersem o dev golemmiş arkadaşlar. Biraz hüsrana uğradım. Burada kılıçlar var. Üstten desenler mesenler var arkadaşlar. Bu desenler kesin bir anlama geliyordu. Barbar Kral'ın tacı var. Ondan sonra başka ufak tefek işaretler var. Burada sıcak kaplıcalar var arkadaşlar. Onun dışında başka da pek bir şey yok bu köyde ama güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Burada tasarımı düzenle desem. Oo, çok güzel. Bunların yerlerini değiştirebiliyor musunuz? Değiştirebiliyoruz. Bunlar sonra güzel bir tasarım yapacağım. Daha bizim açmadığımız onlarca şey var. Aa, 5250 olmuş. Bir de son olarak bir şey daha bakmak istiyorum arkadaşlar. Sezon sonu ödüllerinden. Yani şuradan dükkanlar bölümünden. Oo, çok güzel kitaplar mitaplar varmış lan burada. Neyse şuradan altın var mı? Altın, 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 altın yokmuş be. Ana, güncelleme gelmiş lan buraya. Başkent altını gelmiş arkadaşlar. Lan hani niye burası boş la? Niye burası da boş? Çok saçma aga. Buralara da bir şeyler ekleseniz. 1000 başkent altını çok iyi. Başka var mı? Üstlere de bakacağım şimdi. Hemen altlara bakıyorum. 1500 veriyor.
Oha çok iyi lan, ben çok beğendim. Bak bu güzel bir düşünce olmuş. Keşke mesela üstlere de böyle 1500 değil de 3500, 3000 gibi böyle altın verseydin de insanlara altın bileti almayı teşvik etseydin. Supercell. Aa, büyücü heykeli var lan burada. Yeni görüyorum. Koy buraya. Büyücü heykelini de koy. Eskiden buraya koyabiliyorduk. Niye koyamıyoruz? Neyse. Büyücü heykeli. Çok güzel lan. Harbiden diyorum çok güzel. Çok beğendim. 10 numara 5 yıldız bir güncelleme olmuş valla. Keşke şuradaki altınlarımı da çevirebilseydim, daha güzel olacaktı. Neyse, inşaatçılarımıza en yakın 2 gün ya da o da bu arkadaşlar. Neyse, bir de saldırılar savaşlar ne zaman başlıyor ona bakabilir miyim? Saldırılar savaşlar ne zaman başlayacak? Şimdi başkent aga saldırı savaş nerede başlayacak? Normalde arkadaşlar buralarda başlaması lazım. Aha, size bir şey daha söyleyeyim mi arkadaşlar? Buradaki boş alanları görüyor musunuz? Bakın mouse'umu takip edin. Şuradaki boş alanlara ileriki güncellemelerde binalar gelecektir. İleriki güncellemelerde yeni vadiler, yeni ne bileyim şeyler, ıvır zıvırlar ekleyeceklerdir. Bunu da belirteyim. Başka da bir şey var mı? Yok şu an. Ve bir şey daha var, onu da göstereyim. Klan başkenti bölümünde dostlarım, burada gördüğünüz üzere burada başkente katkı kısmını görebiliyorsunuz. Bu arkadaş 1000 altın başkent altını destek vermiş. Buradan 850, 650, 650, 600, 600, 600, 600, 600 diye böyle tek tek gitmiş arkadaşlar. Dostlarım gördünüz mü? Kaçırmadım inşallah. Burada arkadaşlar başkent binasını artık basabileceğimizi söylüyor. Aslında çok iyi, daha iyi olabilir, hadi yükseltelim diyor. Şimdi başkent binalarını klandaki herkes beraber yükseltir. Tüm klan üyeleri başkent altını vererek katkıda bulunur diyor. Yeterince altın toplandığında yükseltme yapılır. Kimi inşaatçıların aksine ben çekicimin bir darbesiyle işi bitiririm diyor. Tamam aga, sen süpersin. Burada artık barbar kampı, buradaki ıvır zıvırlar da açılacak, kilitleri açılacak. Yükseltmelerini tekrar biz yapacağız. 350 daha geldi burada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi yükseltmemizi yaptık ya, burada şeyi var, böyle bir hat çekmiş arkadaşlar buraya. Güzel ya, ben çok beğendim arkadaşlar güncellemeyi. Yeni bir hava, yeni bir arkadaşlar oyun modu olmuş. Ama şöyle şunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. 50.000 başkent puanı istiyor. Bizim depo kapasitemiz, yani iki kere bir kişi iki kere depoyu fullemesi gerekiyor ki bu şöyle bir şey daha var. Klanca yapılan bir olay. Yani 50.000 düşününce çok değil ama bireysel olarak düşününce çok gibi gelebilir arkadaşlar. Gelmesin. <laughs> Gerçekten gelmesin. O yüzden güzel güzel yükseltmelerimizi yapacağız. Topumuzu da basmamız gerekecek. Top 2 seviye istiyor. Tabi belediye binasına basınca bunlar da ikinci seviye olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben dayanamayacağım. Bu kitabı bu güncellemenin hatırına kullanıyorum. Ve inşaatçımı boşa çıkartıyorum.
Buradan gelip abicim diğer üretimimi de kara iksire yatıracağım. 3 günlüğüne 2400 veriyorum. Buradan tekrar olsa yine yatırır. Yine 2400'e verirdim arkadaşlar. Kara iksirim zaten ihtiyacım yok. Onları yapardım. Şu an keşke inşaatçılarım boşta olsa var ya. Can atıyorum can. Neyse umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir ön bakış yaptık. Bir inceledik. Ne var ne yok arkadaşlar. Hepsine tek tek bakmış olduk. Ben beğendim. Bakın açık konuşayım. Ben beğendim bu başkent zirvesini. Eğer birden fazla hesabınız varsa arkadaşlar sizler çok çok daha şanslısınız. Çünkü birden fazla hesap demek birden fazla katkıda bulunmak demek. Tek tek böyle gidip de abicim git altın ver, şunu ver, bunu ver demektense arkadaşlar kendi hesaplarınızdan altınlarınızdan katmış olursunuz. Klanınız yoksa mutlaka klana girin, bir güzel bir klan bulun arkadaşlar kendinize arama kısmından. Yani en az 15 seviye üstü bir ya da 10 seviye üstü klanlara girmeye çalışın. Benden size tavsiyedir. Çünkü 10 seviyeden sonra tüm klanlar aynı arkadaşlar. Onun dışında söyleyeceğim pek bir şey yok. Bu güncelleme umarım ön yargılarınızı kırmıştır. Ben çok beğendim arkadaşlar. Yani ben şahsen bakın şahsen diyorum tonlarca altın buradan gelecek. Onun dışında hafta sonu gelen yağmalamalarla gelen altınlarımız olacak arkadaşlar. Oradan da devasa ganimetler, devasa başkent altınları veriyordu. Onun dışında başka da hani mutlaka gelecektir. Bu hesapları da kasacağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Taş kağıt makas yapalım hadi lan. Hadi yapıyoruz. Hazır mısınız? Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yorumlara yaz. Kaç kaç kaldık?